Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yedide Said Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel bin dokuz yüz altmışların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı. Ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? Yüzde yirmiye indi. Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. İnsanlar niçin hapis yatar? Niçin acı çeker? Niçin Ziver Bey köşklerinde Oktay-ı Hümayun denen işkence karargahlarından geçer? Niçin? Bir takım insanlara niçin işkence yapılır? Bir takım insanlar beş yıldan on beş yıla kadar niçin hapsedilirler? İşte bugünkü düzen gibi bir düzen sürsün diye.